Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda SUPARA Türkiye GENELİ AYT-2 denemesinin çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Evet, 31. soruyla başlayalım. Halil şekil 1'deki tepe açısı alfa olan ikizkenar üçgen şeklindeki kartonlardan iki tanesini O merkezi çemberin içine şekil 2'deki gibi yerleştiriyor. Buna göre alfa açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Tepe açımız alfa, ben buradaki açımızda ne olacak? Tepe açısı alfa ve ikizkenar üçgendir. Bu uzunluk eşit, bu uzunluklar ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şu uzunluk da aynı şekilde eşittir. Peki burası yarıçap oluyor. Bu eşitlik OC uzunluğu yarıçap. Ben AO uzunluğunu da çizersek bu da ne olacaktır? Yarıçap olacaktır diyoruz. Aynı zamanda BO'yu da çizdiğimiz zaman bu da ne olacaktır? Yarıçaptır diyoruz. Ne oldu burada? Bir eşkenar üçgen oluştu. Ben buradaki açıya 60 derece dersem eşkenar üçgenden buradaki açımız nedir? 60 derece. Aynı şekilde buradaki açımız da ne olacaktır? 60 derece olacaktır. Peki burası da 60'tır. Buraya ne kalacaktır? 60 eksi alfa kalacaktır. İkizkenar üçgenden dolayı buradaki açımız da ne olur? 60 eksi alfadır diyoruz. Tepe açısı alfaydı. Yani 60 eksi alfa aslında neye eşittir? Alfaya eşittir diyoruz. Eksi alfayı diğer tarafa attım. 2 alfa eşittir 60'tan. Alfa açısı eşittir 30 derecedir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar O merkez noktasını aldığımız zaman ne olacaktır? Ben şöyle O merkezde A1'i ve O merkezde A3 noktalarını birleştirelim. Buradaki aradaki açımız ne olacaktır? 360 bölü 20 tane çivi çakılmış. Yani 20 tane aralıkımız var. 360 bölü 20'den dolayı 18 derecedir diyoruz. Her bir aralık 18. 2 tane aralık ne olacaktır? 36 derecedir diyoruz. Ben aynı zamanda burasını da çiziyorum. Burada da A3 ile A7 arasında 4 tane aralık var. O da ne olacaktır? 72 derecedir diyoruz. Şimdi burada harflendirme yapayım. Ben burasına A alan, burasına B alan, burası C, buraya da D alan dersem. Öncelikle A artı D alanı yazıyorum. A artı D nedir? 36 derecelik daire dilimidir. Yarıçap R dersem pi r kare çarpı 36 bölü 360'tan ne olacaktır? Pi r kare bölü 10'dur diyoruz. Peki burada biz B artı C'yi yazalım şimdi.
B artı C neye eşittir diyoruz. B artı C de 72 derecelik üçgendir. Yani sinüs alan formülünü yazdığımız zaman ne olacaktır? 1 bölü 2 çarpı diyoruz. R çarpı R yani R kare çarpı sin 72 bölü 2 oluyor zaten. Sin 72'dir diyoruz. Peki buradan aynı zamanda C artı D'yi yazdığımız zaman yani D artı C alanımızda 108 derecelik üçgende yarıçapı R dediğimiz zaman ne olacaktır burada? 1 bölü 2 çarpı R çarpı R çarpı sin 108. Sin 108 de aynı şekilde sin 72'ye eşittir diyoruz. Buraya dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar dikkat edersek bunlar birbirine eşit. Dolayısıyla B artı C ile D artı C ne olacaktır? Eşittir. C'ler eşit olduğu için burada B ve D alanlar ne olacaktır? Eşit olacaktır. B alanı alıp ben buraya D alanı yerine taşıyabilirim. Ne oldu? Mavi boyalı bölge yani B artı D veyahut da A artı D neye eşittir diyoruz burada? Pi r kare bölü 10'dur diyoruz. Mavi boyalı bölge pi r kare bölü 10 bölü diyoruz. Sarı boyalı bölgenin alanı bulmak için tamamından mavi çıkarmam lazım. Dairenin tamamı pi r karedir. Eksi nedir? Pi r kare bölü 10'u çıkartıyoruz. Buradan ne olacaktır? Yukarısı zaten pi r kare bölü 10'dur. Aşağısı ne olacaktır? 9 pi r kare bölü 10 diyoruz. Buradan da cevabımız ne olacaktır? Pi r kare bölü 10'lar gidecektir. 1 bölü 9'dur diyoruz. Evet, 33. soruya bakalım. Yukarıdaki trigonometrik ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Sin x'in verilmesi cos 2x'in bulunması için yeterlidir diyor. Öncelikle ben cos 2x'in açılımını yazayım. Cos 2x'i biz nasıl yazarız? 1 eksi 2 sin kare x olarak yazabiliriz. Aynı zamanda 2 cos kare x eksi 1 şeklinde de nedir? Yazabiliriz. 2 cos kare x eksi 1 şeklinde de yazabiliriz buradan. Peki ben buradan sin x'in değerini bilirsem ne olacaktır? Cos 2x'in ifadesini bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Sin x'in değerini bildiğimiz zaman yerine yazdığımızda cos x'i buluruz. Peki cos x'in verilmesi için diyor. Cos 2x'in bulunması için yeterlidir diyor. Ben cos x'i verdiğim zaman ne olacaktı buradaki ifadede? Yani buradaki ifadede cos x değerini yazdığım zaman ne olacaktı? Buradan da cos 2x değerini yine bulabiliriz. Örneğin cos x'i örneğin 1 dediğimiz zaman ne olacaktı? Cos x'i buradan da bulabiliriz. Evet, bunun için de yeterlidir.
Üçüncü ifadede de diyor ki cos 2x'in verilmesi diyor cos x'in bulunması için yeterlidir diyor. Yani diyor ki cos 2x değerini bilmem için diyor. Yani cos 2x değerini verdiğim zaman diyor buradan cos x değerini bulabiliriz diyor. Yeterlidir diyor. Hayır, yeterli değildir burada. Aslında yeterli gibi görünüyor ama burada bir ince ayrıntı var arkadaşlar. Ben örneğin x'e 0 değerini yazdığımız zaman cos 2x ne eşitti? 2 cos kare x eksi 1'di. Ben x'e 0 değerini yazarsam 2 çarpı 0 ne olacaktır? 0 cos 0 olacaktır. Cos 0 neye eşit olacaktır? 2 çarpı x'e 0 yazdım. Cos kare 0 olacaktır. Eksi 1 olacaktır. Peki şimdi biz buradan arkadaşlar cos kare 0'ın ben eksi 1'i diğer tarafa attığım zaman artı 1 olacaktır. Cos 0 da 1'dir. Ne olacaktır? 1 artı 1 2 olacaktır. Cos 0 1 yazalım hemen. Şöyle cos 0'a değeri 1'dir, eşittir 2 çarpı cos kare 0 yazalım. Eksi 1. Eksi 1 de diğer tarafa artı 1 olarak geçti. Ne oldu? 2 eşittir 2 cos kare 0 olacaktır. Değil mi? Evet. Buradan 2'ye böldüğüm zaman 1 eşittir cos kare 0 olacaktır. Ha bakın buradan cos kare 0 1'e eşit. Cos 0'a ben 1 değerini yazarsam 1'in karesi 1'i sağlar. Ama bir de buradan cos 0 değerine cos 0 değerine eksi 1 değerini yazarsak da bu değeri sağlıyor. Yani buradan cos 0 o zaman hem eksi 1 hem artı 1 değerini alıyor. O da o mümkün değil. Cos 0'ın değeri tektir, 1'dir. Buradan eksi 1'i de sağladığı için yani üçüncü ifade ne olacaktır? Yanlış olacaktır diyoruz. Yani cevabımız nedir? 1 ve 2'dir diyoruz. Geçelim. Şekil 1'deki dik üçgen biçimdeki ABC kartonu diyor. C noktası etrafında döndürerek diyor. A üstü B üstü diyor. C üstü. A üstü B üstü C üçgeni elde ediliyor. A üstü B üstü C üçgen diyor. Ok yönünde 3 santim ötelenerek 3 santim öteleniyor. Yani burası 3 santim. Ötelenerek şekil 2 elde ediliyor diyor. Şimdi BC uzunluğu 4. Ben döndürdüğüm zaman BC 4'tü. Döndürdüğüm zaman B üstü C üstü de ne olacaktır? 4 olacaktır. Yani burası da ne? 4'tür diyoruz. Peki ben A B üstüne X dediğim zaman AC ne olacaktır? X artı 4'tür. Döndürdüğümüz zaman burası da A üstü C üstü de ne olacaktır? X artı 4 olacaktır diyoruz. Bana soruda diyor ki B2 üstü diyor. Elemandır A A2 üstünün. Yani ben buradan A A2 burasını uzattığımız zaman Doğrusalmış. Yani A, B2 üstü, A2 üstü ne oluyor? Doğrusal durumdadır diyor. Benden burada anlatmak istediği şey budur arkadaşlar. Peki ben buradan şimdi A, B üstü uzunluğu yani x bulmak istiyorum. Temel benzerlik yazabiliriz. Nedir? X artı 4'ün tamamına oranı x artı 7'ye oranı diyoruz. X artı 4 bölü x artı 7 neye eşittir? 4 bölü x artı 4'e eşit olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımını yapabiliriz. Ne olacaktır? X kare artı yaptığımız zaman x kare artı ne olacaktır? X artı 4'ün karesi olacaktır. O da x kare artı 8x artı 16 eşittir diyoruz. Burada ne olacaktır? 4x artı 28'e eşittir diyoruz. 4x bu tarafa attığımız zaman ne olacaktır? X kare artı 4x 28'de buraya atarsak eksi 12 eşittir 0 diyoruz. Buradan da x'e x 12'yi de ben 6'ya 2 olarak yazarım. Eksiye, daha doğrusu eksi 2'ye artı 6 diye yazabiliriz. Buradan 1 x eşittir ne olacaktır? 2 değerini alacaktır diyoruz. AB2, AB üstü uzunluğu yani x nedir? 2'dir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Evet, 35. soruya baktığımız zaman paralel kenar biçimindeki ABCD kanadı AE boyunca katlandığında D noktası EAB üçgeninde iç açıortayların kesim noktası olan D üstü noktasıyla çakışmaktadır. Buradaki D üstü EAB'nin iç açıortayların kesim noktası yani açıortay olacaktır. Burası da aynı şekilde açıortay olacaktır diyoruz. Şimdi ben buraya x dediğim zaman buradaki açı da x'tir. Bir de burada D noktası katlanıyor. D üstü noktasına göre katlama noktasında da açıortay oluşacağından x de buradaki açıda nedir? X'tir. 2x iç ters açıdan buradaki açımız da ne olacaktır? 2x. Burada da açıortay oluşuyordu. Buradaki açı da 2x. Aynı şekilde burası da ne olacaktır? 2x olacaktır. 3x'e karşılıklı açılar eşit. Buradaki açımız da ne olacaktır? 3x'tir diyoruz. 3x de buradaki açımızın B açımızın toplamı dışarıdaki açı 6x veriyorsa o zaman buradaki açımız da ne olacaktır? 3x olacaktır. Bakıyorum ikizkenar üçgen yani 8 ise burası da ne olacaktır? 8. 10'du. Katlandığı zaman burası da 10'dur. Aynı zamanda BC uzunluğu da ne olacaktır? 10 olacaktır diyoruz. BEC üçgeninin çevresi diyor. BEC'nin çevresi ne olacaktır? 26'dır diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer sorumuza bakalım. Şekildeki dikdörtgenler prizmasının içine 3 yüzlü dikdörtgenler prizmasının 3 yüzlü ile çakışacak şekilde bir küp yerleştiriyor diyor. BE 2 kök 11 vermiş.
Burası 2 kök 11. C'de 4 kök 3 vermiş. C'de 4 kök 3. Ve aynı şekilde AF de nedir? 2 kök 13 demiş. Şimdi burası küp. Ben şöyle yapalım. Burasına ben x dediğim zaman bu küpten burası x olsun. Burası da ne olacaktır? X olacaktır. Ayrıklar da dikdörtgenler prizmasının ayrıklarda A, B, C olsun. A ise burası da ne olacaktır? A olacaktır diyoruz. Buradan Pisagor bağıntısını yazıyorum. Yani x kare artı a kare neye eşittir? 2 kök 11'in karesi 44'tür diyoruz. Bir de b ise burası da b olacaktır. Buradan Pisagor'a yazarsam x kare artı b kare neye eşit olacaktır peki? X kare artı b kare de 4 kök 3'ün karesi 48'dir diyoruz. Bir de buradan da Pisagor'a yazsam burası da x'ti. Burası da nedir? Yükseklikte c dedik. Buradan da x kare artı c karede x kare artı c karede 2 kök 13'ün karesi nedir? 52'dir diyoruz. Ben buradan taraf tarafa toplu bir de bana soruda diyor ki dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni 3 kök 13. Cisim köşegeni neydi arkadaşlar? A kare artı B kare artı C kareydi. Kök içerisinde. O da 2 kök 3 kök 13'ün karesi olacaktır. 117'dir diyoruz. Yani A kare artı B kare artı C karede ne? 117 diyoruz. Peki ben buradan taraf tarafa topladığımız zaman 3x kare oldu. Artı a kare artı b kare artı c kare yani 117 oldu. Eşittir 144 olacaktır diyoruz. Şimdi 144'ten 117'yi çıkaracağız. 3x kare eşittir diyoruz. 27 olacaktır diyoruz. Yani 117'yi diğer tarafa attım. 144 eksi 117 yani 27. 3x kare 27'den x kare 9. Dolayısıyla buradan da x uzunluğu ne olacaktır? 3'tür diyoruz. Benden soruda diyor ki küpün yüzey alanı diyor kaç birim karedir? Küpün yüzey alanı 6 tane yüzeyi vardı. Her biri x kareden ne olacaktır? 6x karedir diyoruz. O da ne olacaktır? 6 çarpı x karede 9'dan 6 çarpı 9 cevap 54'tür diyoruz. Geçelim. Evet, buraya baktığımız zaman x 0 ile pi bölü 2 arasında olmak üzere diyor. İfadesinin değeri kaçtır diyor sorumuzda. Burada cos x birinci 0 ile pi bölü 2 yani birinci bölgede. Birinci bölgede kosinüste sinüste nedir? Artıdır. Cos x artıysa 1 artı cos x'in olacaktı. Her türlü durumda burası artı olacaktı mutlak değer içerisindeki ifade. Sin x ne olacaktı burada? Yine artıdır. Ama sinüs her zaman eksi 1 ile artı 1 arasında değer alacaktır. Yani 1'den küçük bir değer alacaktır.
Yani x her zaman 1'den küçük olacağı için x 1 ve 1'den küçük değer alabilir. 1'den küçük değer alacağı için burada ne olacaktır? Buradaki ifadede ne olacaktır? Artı olacaktır. Cos x eksi 1, kosinüs 1'den küçük demiştik. Sinüs de aynı şekilde 1'den küçük değer alıyor. Yani cos x dediğimiz zaman 1'den küçük değer yazdığımız zaman ne olacaktır? Burası eksi olacaktır. Burası da nedir? Zaten artıdır diyoruz. Şimdi mutlak değer içerisindeki ifade artısı olduğu gibi çıkacaktır. Yani 1 artı cos x olacaktır. Burası da olduğu gibi dışarı çıkacak ama başta eksi var. Dolayısıyla eksi 1 eksi ile çarp artı sin x olacaktır. Böyle diyoruz. Ne olacaktır? Buradaki ifade eksi olarak çıkar. Yani 1 eksi cos x olacaktır. Buradaki ifade artı olarak çıkar. Başta da zaten eksi var. Eksi sin x eksi 1 olacaktır. Yukarıdaki ifadede birler gider. Cos x artı sin x olacaktır. Cos x artı sin x. Aşağıdaki ifadeye baktığımız zaman yine birler gider. Eksi parantezinde ne olacaktır? Cos x artı sin x'tir diyoruz. Eksi parantezinde. Cos x artı sin x'ler gider. Cevabımız ne olacaktır? Eksi 1'dir diyoruz. Geçelim. Evet. Dik koordinat düzlemde O merkezli birim çemberde eşit uzunlukta 3 tane çubuk bir uçlar çember üzerinde ve eksenler dik olacak şekilde yerleştirilmiş ve bir kısımları mavi, pembe ve yeşil renge boyanmıştır diyor. 1, 2, 3 numara çubukların birim çember üzerindeki uçlarını O noktasına birleştiren doğru parçaları x ekseni ile sırasıyla 55 derece, yani birinci çubuk x ekseni ile birinci çubuğun ucu x ekseni ile 55 derece açı yapıyor. Yani buradaki açımız ne olacaktır? 55 olacaktır. Şöyle küçükle yazayım. Burası ne? 55 derece. Sonra ikinci çubuğumuzun ucu da x ekseni ile 135 derecelik açı yapıyormuş. Zaten burası 90'dı. O zaman buraya ne kalacaktır? 45 kalacaktır. Güzel. Sonra üçüncü çubuğumuzun da x ekseni ile 230 derecelik açı yapıyorum. Şöyle 230, yani şuradaki açı 230. O zaman buraya ne kalacaktır? 130 kalacaktır. 130 olması için buradaki açı da nedir? 40 derece olacaktır diyoruz. 90 artı 40 130'u verecekti. Burası 40 ise buradaki açımız ne olacaktır? 50'dir diyoruz. Şimdi bu çubuklarımızın ucuna, ama burada dikkat edersek soruda ne diyor bize? Birim çember O noktasına birleşen doğru parçalar x ekseni ile, daha doğrusu bu da nedir? O merkez birim çemberde eşit uzunlukta 3 tane çubuğumuz var. Bu çubukların uzunlukları eşit. Öncelikle ben bir nolu çubuğun uzunluğunu bulayım diyorum.
Hemen şöyle yapayım. Bir nolu çubuğun uzunluğu için ne olacaktır? Bir nolu çubuğun uzunluğu sin 55'in değerine eşit olacaktır. Burada sin 55'in değeridir. Peki iki nolu çubuğumuzun uzunluğunu yazmak istersek burası da ne olacaktır? Sin 45'in değeri olacaktır. Sin 45'in değeridir. İki nolu çubuğun uzunluğu da sin 45'tir. Peki 3 nolu çubuğun uzunluğunu yazdığımız zaman o da sin 50'ye eşittir. 3 nolu çubuğun uzunluğu da nedir? Sin 50'dir diyoruz. Peki burada bir nolu çubukla yeşil çubuğun uzunluğu ve bunların uzunlukları birbirine eşit. Sin 45 en küçükse sin 45'in değeri ne olacaktır? En küçükse yani ikinci çubuğun uzunluğu en küçük. O zaman ne olacaktır burada? İkinci çubuğun uzunluğu en küçükse buradaki yeşil, pembe çubuğun boyu en büyük olacaktır. Dolayısıyla pembe çubuk en büyük olacaktır. Pembe çubuk en büyük. O da neden? Daha sonra en küçük büyüğümüz nedir? Sin 50. Yani üçüncü çubuğumuz daha neden küçük büyük oluyor? İkinci çubuktan. Üçüncü çubuk o zaman üçüncü çubuğumuzda sin 50 yani ortancaysa o zaman mavimiz de ne olacaktır? Ortanca olacaktır diyoruz. Burası da nedir? Mavi. Mavinin uzunluğu da pembeden küçük olacaktır. O da küçüktür diyoruz. Ne olacaktır? Yeşil gelecektir diyoruz. Sıralama nedir? Yeşil, mavi, pembe şeklinde olacaktır. Yani cevap D şıkkıdır diyoruz. Geçelim. Evet, aşağıdaki dik koordinat düzlemindeki ABCD dikdörtgen ve bu dikdörtgende köşesinden geçen y eşittir 2x doğrusu verilmiştir diyor. Ben AD uzunluğunu arkadaşlar burada 2x dediğim zaman AD uzunluğuna 2x dediğimiz zaman AB ne olacaktır? 6x olacaktır. AD 2x ise peki y'si nedir? 2x ise o zaman burası ne olacaktır? X olacaktır. Çünkü eğim 2. O zaman burada da eğimin 2 olması için 2x'e x olacaktır. C noktasının koordinatları toplamı 96 diyor. C'nin koordinatı ne olacaktır? 7x'e 2x koordinat gelecektir. Buradaki yükseklikte nedir? 2x. 7x'e 2x'tir diyoruz. Yani koordinatlar toplamı 9x'tir. Neye eşittir? 36'ya. Buradan nedir? X eşittir 4'tür diyoruz. Benden ABCD dikdörtgen alanı diyor. Dikdörtgen alanı x'e 4 yazarsam burası 8. X'e 4 yazarsam burası 24. Ne olacaktır? Alan 24 çarpı 8'dir diyoruz. 24 çarpı 8'de nedir? 192'dir diyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Geçelim.
Evet, Mesut belge ve cetvel kullanarak dik koordinat düzleminde aşağıdaki etkinliği yapacaktır diyor. Elindeki cetvelle önce orijinden başlayarak x ekseni üzerinde OA 4 santim olacak şekilde bir A noktası işaretliyor diyor. O hemen orijinimizi yani dik koordinat düzlemini çiziyorum. Şu şekilde orijinden diyor. Önce de orijinden başlayarak x ekseni üzerinde OA 4 santim olacak şekilde bir A noktası üzerinde A noktası işaretliyor. Burada bir nedir? A noktası işaretliyor. Burası nedir? 4 santim olacak diyor. A noktasından x eksene dik olacak şekilde A noktasından x eksenine dik olacak şekilde AB 3 santimlik bir doğru parçası çiziliyor. X eksene dik diyor. X eksene dik AB 3 santimlik doğru parçası çiziyor. Buradan da şöyle A noktasına x eksene dik burası da ne olacaktır? 3 olacaktır. Çiziyor. BGR diyor çiziliyor. AB 3 santimlik doğru parçası. Yani burası da nedir? B noktası oluyor. Sonra diyor ki BGR'i OB kadar açıp diyor. BG'nin ucumuzu nedir? OB kadar açıp yani burası 5 santimdir diyor. Olacak. Açıp BG'nin sivri ucunu orijine sabitleyerek bir çember yayı çiziyor diyor. Hemen çizelim. Çember yayımızı da çizelim. Çember yayımızı çizdiğimiz zaman yeşille göstereyim. Şöyle bir çember oluşacaktır. Şu şekilde bir çember oluşacaktır. Diyor ki çember yayının koordinat eksenini kestiği noktalardan biri C noktası olduğuna göre diyor. Çember yayının koordinat eksenlerini kestiği noktalardan biri C noktası diyor. Ben C noktasını burada alsam, yani koordinat eksenini kestiği noktanın biri burası, C noktasının burası olsa, zaten 5 burası ne olacaktı? 5. Açtığımız zaman dolayısıyla burası da ne olacaktır? 5 olacaktır. Çizersem ben şöyle burasını şu şekilde. 3 ise burası da 3. Buraya ne kalacaktır? 2 kalacaktır. 4 ise burası da 4. 2 4'ten BC uzunluğu ne olacaktır burada? 2 kök 5'tir diyoruz. Yani ne olacaktır? 2 kök 5 olabilir. Hangisi olamaz diyor. Peki C noktasını ben burada almış olsam peki ne olacaktır peki? Hemen ona da bakalım. C noktası burası olsa şöyle küçültelim bunu da. Su uzunluğu bulmam lazım diyorum. Buradaki uzunluk. 5 ise burası da 5'tir. Şöyle yapalım. 5 ise burası da yarıçap 5 oluyor. Burası da yarıçap 5. Özür dilerim.
Evet, burası da 5'tir. Dikkat edelim, burası 4. Burası ne oldu? 8. 4 8'ten o zaman bu uzunluk ne olacaktır? 4 kök 5 olacaktır. 4 kök 5 de var. Bu olabilir. Daha sonra ben C noktasını burada alsam diyorum. Burası alsam burası 4. Yarıçap 5 olması için buraya 1 kalacaktı. 1 3'ten dolayı burası da nedir? Kök 10'dur. Yani kök 10 da var. Peki bu sefer C noktasını burada alsam diyorum. Bu sefer C noktasını burada alayım. C noktası burada olsa diyorum. Burada BC arası uzaklığı bulmak için ne olacaktı? Burası 4. Burası da 5. 9 olacaktır. 3. Burası ne? 9. 3 9'dan dolayı bu uzunluk ne olacaktır? 3 kök 10 olacaktır. 3 kök 10 da var. Yani bu değerler olabilir. O zaman nedir? 5 kök 3 olamayacaktır. Yani cevap C şıkkıdır diyoruz.